Hepinize merhaba Star Wars hayranları. Bugün kanalda aslında eksik olduğunu fark ettiğim bir videoyu yapmak istedim. Bu da gücün kökenleri ve ilk Jedi'lar ve Sith'lerle alakalı bir konuydu. Aslında bu videonun, yani bu tip videoların gecikmesinin sebebi Disney satın alımından sonra Lucasfilm'de biliyorsunuz Canon Legends diye ayrım oldu. Eski genişletilmiş evren içerikleri Legends olarak sayıldı. Disney sonrası dönemse kanon içerikler olarak kabul edildi ve birçok ayrışma oldu, çakışma oldu. O nedenle hikayelerin orijinleri kaydı. Ama buna rağmen kanon, yani şu an kabul edilen içeriklerle Star Wars evreninin mitolojik derinliğine birlikte bir göz atalım. Evren ayrıntılı tarihsel anlatısıyla bilim kurgu türünün en karmaşık ve zengin kurgusal evrenlerinden biri biliyorsunuz. Evrenin merkezinde yer alan, her şeyi birbirine bağlayan mistik bir enerji olan güç, Jedi'lar ve Sith'ler olarak bilinen iki rakip tarikatın ortaya çıkmasına ve evrenin kaderini şekillendiren olayların başlamasına yol açmıştı. Gücün kökeni Star Wars evreninde evrenin kendisi kadar eski ve gizemli aslında. İlk kayıtlar binlerce yıl önce çeşitli gezegenlerde farklı canlıların gücü hissetmeye başladıklarına işaret ediyor. Yaklaşık 25.000 yıl kadar önce AhchTo gezegeninde ilk Jedi tapınağı kuruldu ve Jedi olarak tanımlanan ilk güç kullanıcıları ortaya çıktı. PrimeJedi adıyla anılan ilk Jedi güçle olan bağlantının temel prensiplerini belirleyerek bu mistik enerjinin doğasını keşfetmeye adanmış bir felsefe oluşturdu. Jedi'lar gücün aydınlık tarafını benimseyerek barış, denge ve yaşamın korunmasını amaçlayan bir yaşam biçimini benimsediler. Güç ile uyum içinde yaşamayı amaçlayan Jedi'lar iç huzur ve kişisel dengede ustalaşarak evrendeki tüm yaşam biçimlerinin korunması gerektiğine inandılar. Bu felsefenin temelinde gücün yalnızca kişisel çıkarlar için değil, toplumsal ve evrensel fayda için kullanılması gerektiği anlayışı yatmakta. İlk Jedi'lar gücü daha iyi anlamak için galaksinin farklı noktalarında tapınaklar kurarak yayıldılar. Coruscant gibi merkezi gezegenlerde kurulan büyük tapınaklar, Jedi'ların eğitim gördüğü, gücü araştırdığı ve galaktik olaylarda etkin olarak rol aldığı merkezler haline geldi. Jedi tarikatı eski cumhuriyet ile işbirliği içinde çalışarak siyasi krizlere müdahale etmek ve evrensel barışı korumak amacıyla galakside önemli bir etki yarattı. Ancak gücün karanlık tarafına yönelen merak, Jedi'lar arasında giderek artan bir bölünmeye neden oldu. Gücün karanlık tarafı kişisel güç, kontrol ve hırs vaatleriyle Jedi'ların bir kısmını cezbetti. Bu ayrılık Star Wars tarihindeki ilk Jedi-Sith çatışmasına ve Sith tarikatının kurulmasına neden oldu. Jedi öğretilerinden kopan bu grup gücün karanlık tarafında derinleşmek için galaksinin daha az bilinen bölgelerine yerleşti ve Sith felsefesini geliştirdi.
Sith öğretileri öfke, korku, nefret gibi güçlü duygular üzerinden gücün karanlık tarafına odaklanarak bireysel gücü ve mutlak hakimiyeti vurgular. Sith felsefesinin özü, güç sahibi olmak için her türlü aracın meşru görülmesi üzerine kuruludur. Bu nedenle Sith'ler arasında sürekli bir güç mücadelesi ve rekabet söz konusudur. Bu iç mücadele Sith'lerin gücünü sürekli arttırırken aynı zamanda kendi içlerinde de sürekli istikrarsızlık ve kaos yaratmıştır. Tarih boyunca Jedi ve Sith arasındaki çatışmalar galaksi üzerinde derin siyasi, sosyal ve ekonomik etkilere neden oldu. Eski Cumhuriyet dönemindeki Sith savaşları ve Jedi İç Savaşı gibi çatışmalar galaktik düzeni yeniden şekillendirdi. Jedi'lar bu süreçte sürekli sorgulamalar ve iç mücadelelerle karşılaştılar. Sith'ler ise gizlenme ve stratejik yeniden yapılanma dönemlerine girdiler. Sith'lerin galaktik hakimiyet girişimleri defalarca evreni kaosa sürüklemesine rağmen Jedi'lar karanlık tarafa karşı direnişlerini hep sürdürdüler. Jedi'ların bu direnci evrende umut ve adalet sembolü olarak görülmelerini sağladı. Jedi'ların karanlık tarafa karşı sürdürdüğü mücadele evrensel ahlaki ilkelerin ve gücün dengesinin korunmasında kritik bir rol oynadı. Sonuç olarak gücün keşfedilmesi, Jedi'ların ve Sith'lerin oluşumu Star Wars evreninin aslında temel taşlarını oluşturuyor. Bu çatışma evrendeki pek çok hikayenin merkezinde yer alıyor ve Star Wars anlatısının felsefi ve etik derinliğini oluşturuyor. Jedi'lar ve Sith'ler arasındaki ebedi mücadele, Star Wars evreninin sürekli gelişmesini ve genişlemesini sağlayan unsurlardan biri olarak galaksinin geçmişini ve geleceğini hala bugün de şekillendirmeye devam ediyor. İşte sevgili arkadaşlar, gücün, ilk Jedi'ların ortaya çıkışının ve Sith'lerin ortaya çıkarak Jedi'larla verdikleri mücadelenin kısa özeti bu şekildeydi. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Bir başka Star Wars videosunda görüşmek üzere. Güç sizinle olsun.